Ben seni seversem bu ülke bölünür. Öyle diyor tarafsız gazete manşetleri. Ez dikim terör içeren bir kelimeymiş. Biz severken kimseler ölmüyordu ki. Bazen biz ölüyorduk ama tekrar diriliyorduk. Sevginin tek dili varmış, tek dini. Ben sana Kürtçeden öte kelime biriktiremedim. Benim yüreğimi cumartesi anneleri doğurdu. Ve bu yüzden seni seversem Mecnun değil, terörist olurum. Zaten Kürtçe düşündüğümü anladılar. Gözlerine de bakarsam tutuklarlar beni. Bilirler Kürdün bakışını, bakarken cesur duruşunu. İsyandır deyip asarlar beni dar kapı meydanında. Bu yüzden seni seversem sensiz kalırım. Anla, bizim sevdamız imkansız. Bu yüzden değil midir dağlara sözümüz? Özgürce okuyamam sana şiirlerimi. Her mısrada yargılarlar beni. Sürgün olurum. Yozgat'tan ulaşmaz sana mektuplarım. Ben seni Kürtçe severim. Kaçak tütünle hasretini, kaçak çayla nefesini yudumlarım. Ben seni seversem devletin bütünlüğü bozulur. Gökten Roboski'ye bombalar yağar. Kana bulanır sevdamız. Ben seni seversem ülke bölünür. Çünkü ben seni Kürtçe severim.